Evet arkadaşlar, bugün 9 Mart 2024. Neredeyiz? Safranbolu. Ne köyüydü Mehmet abi?
Satköy.
Heh, Safranbolu Satköy'ündeyiz. Mehmet abinin bağındayız. Arkadaşlar bugün sizlere alternatif bir üzüm asması üretiminden bahsedeceğiz.
Daldırma veya yatırma denir.
Ne Mehmet abi sen anlat. Evet.
Eskiden çok uygulama yaparlardı böyle.
Evet.
Ben burada eşe dosta dağıtmaya, hediye etmek için bu sene biraz fazla yaptım. Yaptıklarımızdan bir tane anten gösterebiliriz.
Evet.
Şöyle gelin buraya. Bakın arkadaşlar. Normalde bunu buradan kesip atmam lazım. Şu sürgüne iki göz vermem gerekir.
Eskisi yenisi hadisesi değil mi?
Bu eskisi de geçen sene buradan iki göz vermişim. İki tane sökmüş buradan. Sürgün vermiş. Normalde normal budama yapsam bunu buradan kesip atıp şu dala iki tane göz vermem gerekiyor.
Evet.
Şu durum olacak idi yani şunun gibi şuradan.
Evet.
Ben ne yaptım bunu?
Şunun aynısı yani.
Yani şunun aynısı. Yani şunu şuradan kesip atıp şuraya iki göz vermemiz gerekiyor. Ben daldırma yapmak için bunu böyle yaptım. Bir tane eğdim.
Bunu eğdiniz.
Daldırdım aşağıya. Şuradan çıkarttım ucunu. Bu zayıf gibi görünebilir. Fakat bu arka anaya bağlı olduğu için buraya eşek, affedersiniz, eşek kemresi veya yanmış sığır gübresiyle bunu ben daldırma yaptım.
Evet.
Halk arasında yatırma derler.
Tamam.
Eskiden çok uygularlardı bunu. Şimdi bir tane numune olarak göstereceğiz size. Yapacağız.
Yatırma veya daldırma değil mi?
Daldırma. Biraz sonra da geçen sene yaptıklarımızdan bir tane sökeceğiz burada. Kökünü göreceğiz yani.
Evet. İnşallah. Şimdi hangisini yapacağız Mehmet abi?
Şunu yapalım bir tane numune olarak.
Şimdi bunu seçerken neye dikkat ediyoruz? Yani daha çok kalın ve
Bakın şu. Kalınlık çok önemli değil. Fakat asmayı öldürmeden mesela şunu atacağız ya buradan.
evet. Evet.
Bunu seneye buradan kesip alacağız, atacağız yani.
Evet.
Özelliği bu.
Yani atacağımız asma dalını, asma çeliğini daha evet.
Çeliğini yapıyoruz. Bakın şu da olabilir. Fakat bu aşağıdan olduğu için bu şu omuzlar çok yukarı çıkmaması için üsttekini yapıyoruz.
Evet.
Şu kesip atacağımızı. Neticede bunu buradan atacağız yani.
Onu budamada gösteriyorduk arkadaşlar. Şu en son bıraktığımız şunu şuradan kesiyorduk. Ondan sonra şu yenisini bırakıyorduk. Şimdi de şu
Bakın numune olarak şurada bir tane gösterelim. Hemen buraya bak şunu yatırmış gibi düşünelim.
yani şu evet.
Bakın şu çift görebiliyor musunuz burada? Bakın şuradan normalde bunu atmam lazım. Budama normalde bu.
Şunu
Eskisini de gösteriver Mehmet abi üzerinde. Şu.
işte.
Şu.
Yani bir sene evvelki iki göz bıraktığımda üsttekini attığım için böyle gösterdik.
Evet.
Buna da şuradan iki göz bırakıyoruz. Şöyle. Bu da mı bu? Olacaktı. Biz şimdi daldırma yapacağımız için orada bir şey göstereceğiz yani.
Şimdi biz şuna daldırma yapacağız. Yani şuna
Ona daldırma yapmış olacağız yani.
daldırma yapmış olacağız.
Evet.
Çok güzel de çelikten, yani bu şekilde de köklenir arkadaşlar.
Yok öyle de köklenir.
Yani bu şekilde de köklenir. Hatta köklendirme de Mehmet abi, yani çelikten köklendirmede, yani şu mahmuz diyoruz değil mi buna?
Evet.
Şu mahmuz olursa yani
Çok şahane olur.
daha kolay köklenir.
Evet. Bakın şimdi bunu daldıracağız. Ahmetciğim şu küreye getir bize Ahmet. Gübreyi de getir. Hayvan gübresi.
Bugün uygulamayı Mehmet abi yapacak. Arkadaşlar ben bugün çırağım. Bugün çalışacağız.
Bak şöyle şöyle.
Mehmet abi ben yapayım ya, ver.
Şurayı şöyle çıkartıyorsun. Şöyle şuraya çıkart. Kürek genişliğinde çıkart yeter. Hemen şuraya. Olduğu yere. Ayağına bas. Çok ileri gitmeye gerek yok. Bakın arkadaşlar bir de burada şu durum var. Diyelim ki bu üzümler yaşlandı.
Mehmet abi dur. Senin sesin daha güzel gitsin ama.
Arkadaşlar bakın şimdi diyelim şu üzümler yaşlandı. Bunlar. İhtiyarladı, kalınlaştı. Şöyle ayak bileği gibi falan oldu. İhtiyarlayınca bu şekilde şuradan herhangi bir dalı, diyelim şu dalı. Şuraya indirip yakınına daldırma yapıp şöyle derin, şunu dibinden kökleme imkanı olur. İleriye dönük bu. 15-20 sene sonra yaşarsak yani.
Abi bunu bir daha söyle, ben anlamadım orayı.
Şimdi şöyle. Bu asma kalınlaştı şöyle, ihtiyarladı.
Evet. Evet. Olmuş olmuş.
Randıman vermez oldu. Bağı gençleştirmek istiyorsun.
Evet.
Gençleştirmek için diyelim ki şunu şuradan aynı şurada bunu yapacağımız gibi şuraya daldırıp, yani hem sıfır dibine olması şart da değil.
Evet.
Ne olur? Buraya olur, şuraya olur. Bakın şurada bir tane numune yapmışım. Bunun gibi düşünün. Buraya ama çok şöyle derin ölçeceksin. Dikinip dik çıkacaksın böyle. Onu çıktıktan sonra
Yani şu ağaç formunu aldırmak için
aldırmak için şuradan çıkartacaksın. Oradan çıkartınca o yalnız bir senede köklenir. Fakat ikinci sene keseceksin. İkinci sene kestiğin zaman şahane bir şey olur. Üçüncü senede şunun dibinden kaybedersin. Yeniden bağ yenilenmiş olur.
2 sene kalacak toprakta.
Kalırsa, anada kalırsa çok güzel köklenmiş olur.
Evet.
İlk senede olur ama biraz zayıf olur. Şimdi burası biraz zayıf oldu. Şöyle kenara gel Ahmetciğim. Derinliği şey oldu yani, az oldu. Şöyle alalım burayı.
Takriben ne diyoruz Mehmet abi şeye?
Buna mı?
Hayır. Yani şu derinlik ne kadar olması gerekir?
Derinlik yani 35-40 santim olması lazım en az.
Yüzeyde olursa sağlıklı olmaz fazla. Arkadaşlar ben bu sene bundan çok yaptım. Burada 60-70 tane yaptım.
Sen bana al da abi.
Eşe dosta hediye yapacağız.
<laughs> Mehmet abi.
Çıkart.
Eşe dost hediye demişken yani başını alamazsın. Ya zaten <laughs> arkadaşlar yani bir sürü çelik istiyorlar.
Çelik kolay veririz çelik.
Sen <laughs> bir de köklendirmeden dersen vallahi başımızı alamayız. Arkadaşlar yine öyle dediğime bakmayın. Biz gene elimizden geldiğince
Yaparız yaparız inşallah.
yeterli mi abi?
Yeterli aşağı yukarı. Şöyle bunu hani yapmışken hiç olmazsa burada kalsın.
Evet.
Bunu sadece görüntü olmasın.
Kalıcı bir uygulama.
Tabii. Şuraya göster hocam sen de şeyi, içeriği. Bakın arkadaşlar bir parça buraya gübre atıyorum şöyle. Bunu attık.
Ne gübresi Mehmet abi?
Bu eşek gübresi. Yanmış hayvan sığır gübresi de olur.
Yanmış hayvan gübresi de olur değil mi?
Olur. Bakın arkadaşlar şunu şöyle indiriyoruz aşağı. Çıtırdasın, önemli değil.
Ne kadar?
Bakın biraz daha gübre atıyor.
Bulduğumuz bırakmıyor ha.
Biraz daha gübre atıyoruz. Hayvan gübresi. Ahmetciğim toprağa dayan. Hemen itele. İtele itele itele. Bu anadan olduğu için bunun zayıf olduğuna bakmayın. Çok güzel köklenir. Biraz sonra şurada numunesini de göstereceğiz. Çıkaracağız bir tane.
Şimdi çıkarmışını.
Heh.
Evet.
Bu işlem tamam.
Mehmet abi sulamak ister mi bu şekilde bunu?
Hayır. Bağ ne zaman sulanırsa o zaman. Çünkü anada olduğu için köklenir bu.
Yani ayrıyeten sulamaya gerek yok.
Hayır hayır. Bakın şuradan da bir veya iki tane göz bıraktığımız zaman bu yatırma dediğimiz olay olmuş oldu.
Burada da iki göz bıraktık değil mi?
İki göz, bir tane de olur.
Evet.
Bu böyle.
Tamam.
Şimdi Ahmetciğim
Bir tane daha yapalım mı Mehmet abi?
yapalım.
Hadi bir uygulama daha yapalım.
Şimdi ikinci bir daldırma daha yapacağız. Şuradaki yakından gösterebilirsiniz. Bu normalde şuradan atılması gerekirdi. Yani illa bir şöyle çatal olmasına da gerek yok. Bunu seneye buradan atmak üzere daldırma yapacağız yani.
Az öncekini şu eskisinden yapmıştık.
Eskisinden yapmıştık.
Şimdikini yenisinden yapıyor ama yenisi de altta olduğu için, şu omcanın altında olduğu için zaten kesilecek bu.
Yalnız şurada bu durum var. Yani bunun illa bir sene evvelki üsttekinden kesilecekten yapılacak diye bir şey yok normalde.
Yani şimdi ikinci uygulama onu gösteriyor.
Yani ikinci lomu onu gösteriyor. Herhangi bir daldan da olur bu daldırma.
Evet. Evet.
Tabii onu biz atılacak dalları değerlendirdim ben.
Şimdi tekrar burayı açalım Ahmetciğim. Şöyle şurayı açıyorsun. Biraz daha. Heh. Eskiden bağları böyle çoğaltırlardı bizim memlekette.
Mehmet abi kök çıktı.
Çıksın, önemli değil. Bas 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 Ahmetciğim bas. O kök kopsun. Tekrar oradan kök atar. Tersine vur küreği. Onu kes at orada. Heh. Önemli değil. Çok dibine girmeye gerek yok. Oradan bas. Ver Ahmetciğim bir dakika sen bana onu.
Abi şunu alayım.
Onu al ver. Ben bir ayar çekeyim. Ondan sonra hemen onu da yatıralım.
İşte beğenmiyorum. <laughs> Ne kadar çilek sağlasak da. Yani altta kökler denk gelince, yani kök sesi gelince bıraktım Mehmet abi.
Kök kopması önemli değil. Yeniden kök atar oradan. Ana kök olmadığı müddetçe sıkıntı olmaz. Bu da yeterli. Heh. Şöyle. Hemen biraz daha gübre atıyoruz.
Gübrenin içinde Mehmet abi gübrenin talaş da var değil mi?
Talaş da var. Evet.
Yanmış hayvan gübresi de olur.
Yanmış hayvan gübresi olur. Eşek gübresi olur. Tavuk gübresi olur ama tavuk gübresini azaltmak lazım. Yakma yapar. Bakın burayı şöyle yapacağız. At bakalım Ahmetciğim. Tamam, bir dakika dur. Gönder. At. Bir şey olmaz.
Zaten talaşla karışık olduğu için değil mi?
Evet. Yok, eşek gübresini ne kadar atarsan at zarar vermez. Şuraya az bir şey at Ahmetciğim. Arkadaşlar bu müthiş köklenir. Böyle.
Şimdi sonucunu da göreceğiz zaten değil mi?
Sonucunu göreceğiz. Aşağıda bir tane çıkartacağız şimdi. Bu da tamam. Şuraya az bir top.
Peki Mehmet abi şuradan kırıldı bu.
O şey yapmaz o.
Şuraya göster hocam.
Bura bağlantısı olsun yeter. Yaş tutar bunu. Hiç önemli değil.
Yaklaş. Bak biraz kırıldı ama yani kopmadığı için yani sıkıntı yok değil mi?
Hiç önemli değil. O şey yapar. Yok, burası kaynar. Can da devam eder, verir aşağıya. Çok önemli değil o kadar.
Tabii kırılmazsa daha iyi olur aslında da. Kırılsa da sıkıntı olmaz yani. Bu da tamam. Şimdi Ahmetciğim bir tane aşağıda şey yapalım.
Şimdi yap.
Sökelim geçen sene yatırma yaptıklarımdan, daldırma yapmadan.
Evet.
Hemen dolanalım şöyle.
Bak şurada, bak şuradaki uygulamaları da göstereyim. Burada birkaç tane var. Bak bakacağım. Bak orada var.
Orada var. Bakın burada var.
Burada var. Bir tane.
Bakın burada çok net gözüküyor. Biraz yakın gösterelim.
Bir tane var. Bakın şunu alacaktık zaten.
Evet.
Kesecektik eski, yani geçen sene.
Seneye alacağız artık onun.
Evet. Yani geçen seneninki şu. Buradan kesecektik. Daldırma yapmış orada. Buradan çıkarmış.
Bakın yani budaması da bu sene bunun şöyle olacak. Şimdi normalde bunu atacaktık ya buradan.
Evet.
Şöyle budayacağız. Bir göz, iki göz. Bu iki tane dallanacak şunun gibi. Seneye şunu da atacağım buradan. Şu üsttekini de atacağım. Yani şu durum olmuş olacak seneye burada. Yani üçlü gibi olacak ama şunu şuradan atacağım için bir göz, iki göz sökecek. Şu hadise olacak burada yani. Şunu da alacağım buradan. Şunu da üstten atacağım seneye. Şunun gibi sökünce şöyle. İkisi söktüğü zaman. Şunu da buradan alacağım. Normale dönmüş olacak.
Mehmet abi şurada çok kalın bir şey var. Bak geçen sene buradan budamışsın.
Bakın.
Şimdi bunu nereden budayacağım?
Bura çok önemli. Bakın şu yandan patlayanları falan alacaksınız buradan. Bunu şu kalın olmasına rağmen bunu buradan kesin alırım. Çünkü bu yukarıya doğru çok çatallanır. İleriye dönük. Zayıf olmasına rağmen şunu bırakırım.
Asmayı merkezinden uzaklaştırmamak adına değil mi?
Evet.
Evet.
Numunesini hemen yapalım burada. Mesela şunu hiç acımam, buradan keser atarım. Kalın olmasına rağmen yani. Bakın öbür günde budamış olayım. Şöyle bir göz, iki göz. Burada da makası vururken biraz şöyle az yukarıdan vuracağız.
Bak.
İlkbaharda erken baharda soğuklar falan olur. Şöyle makası vuracağız. Şu ağlarsa şunu da şöyle
Gözün ters istikametinden değil mi?
ters istikametinden bir göz iki göz. Yani seneye şu durum olmuş olacak burada. Budadığımız yerde. Hadise bu. Şimdi bir tane daldırma sökelim aşağıdan. Bırakmıştım ben numune olarak.
Her sene aynı yerden
Bak onu atacağım tabii onları.
her sene aynı yerden budama dediğimiz
Şimdi burada bir durum daha var. Onu da izah edeyim ben tekrar. Şurada net olan bir tanesinden göstereyim. Mesela burada daldırma yapmışız. Bakın.
Bunu daldırma yaptım. Bakın geçen seneki daldırma bu arkadaşlar. Bunu ben budayacağım. Birini sağa birini sola yatıracağım. Şu daldırma bakın. Burada eksik vardı. Randıman değil, bir tane acı vardı. Açladım, tutmadı.
Yani şu iki bağın arasında şu omcayla şunun arası boşmuş arkadaşlar. Şurası.
Evet.
Ondan sonra bunu yatırmış Mehmet abi buradan. Buradan çıkarmış. Bakın harika bir
Bak şu iki, şu da dahil bakın.
evet.
Ben bunu birini sağa birini sola yatıracağım. Ama bu kalıcı burada.
Evet.
Ama şunu alacağım buradan bu sene şuradan. Budama yaparken buraya sıra gelince. Şuradan atacağım bunu.
Evet.
Şuradan atacağım. Şu alttan sökmüş. Onu da alacağım. Şuna iki göz vereceğim. Bu da buradan devam edecek.
Bu da buradan yeni
Şuradan ayıracağım tabii. Keseceğim buradan.
bir kütük olarak devam edecek adam, değil mi?
Evet. Bir de burada şu durum var arkadaşlar. Çok yanlış yapıyorlar bazı arkadaşlar. Bir omuzda 4 veya asma kökünde sağda 4 tane, solda 4 tane veya 5 tane omuz olacak. Bakın 1, 2, 3, 4 gibi. Aynı şekilde burada 1,
Şeylerin arasında da şöyle şöyle bir karış olması lazım, değil mi?
birer karış. İşte 1, 2, şunu beğenmiyorum şurada. Şunu atacağım şuradan. Mesela 1, 2, 3, 4. Bakın şunu buradan acımam, keserim ben bu sene. Bak daldırma yapmışım, şu kalacak. Seneye şuradan atacağım, şuna iki göz vereceğim.
Hem diğeriyle birleşmiş burada, değil mi?
Tabii birleşti. Tamam, şu şeyi çıkartalım Ahmetciğim. Daldırmayı.
Bakalım bu seneki işlemin sağlaması nasıl olur?
Arkadaşlar bakın ben bu daldırmayı geçtiğimiz sene bu zamanları yaptım. Yakın çekeceğim şöyle biraz. Bakın. Şunu şuradan atacağım ben bunu. Normalde ama şimdi normal budama yaparken ben ayıklarım ben bunu. Şu anda şuradan kesiyorum bakın. Alacağımız için.
Evet. Geçen sene yapılan daldırma değil mi abi?
Geçen sene yapılan daldırma bu. Bakın. Ahmetciğim tut.
Asılalım mı?
Asıl. Asıl, asıl, asıl.
İnşallah.
Korkma. Bir şey olmaz. Asıl.
Maşallah.
Vay anasını. Koptu. Hiç önemli değil. Tamam, o kalsın öyle. Çok köklenmiş. Gücümüz yetmedi.
Mehmet abi peki bunu açsak da alsak olmaz mıydı?
Olur tabii.
Yani onu açalım o zaman.
Şurayı biraz açak Ahmetciğim bakalım.
Abi şey açalım.
Yani düşünün nasıl köklenmiş arkadaşlar. Çok zorlama. Şunun dibini açsana açma Ahmetciğim sen. Bir yıllık yatırma bu arkadaşlar.
Köklere bak.
Evet.
Kökler şimdiden derinleşmeye başladı.
Şunu da alalım şöyle şuradan. Zaten normalde de keseceğiz zaten. Gelir diye tahmin ettim fakat gelmedi.
Bir taraftan biraz alayım mı?
Ahmetciğim tut. Asıl. Haydi. Asıl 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 asıl. Asıl. Dur. Bir daha şöyle yukarı doğru. Asıl. Olmadı ya.
Açalım burayı biraz daha.
Biraz aç bakalım Ahmet. Normalde şuradan kessek de olur bunu da. Veya sen bak öyle asıl. Kaldır. Kaldır. Biraz geriden. Biraz geriden senden taraftan. Vur. Vur vur vur, orada bir kök var. Heh. Arkadaşlar hadise bu. Bakın bu.
Bu geçen sene yapılan
Geçen sene yapılan daldırma bu. Bakın o daldırdıklarım seneye hep aynı olacak.
hemen
Bu şekilde.
yani Mehmet abi ben şimdi şunu anladım bundan. Bundan iki tane fidan elde ettik değil mi biz? Ortasından kestiğimiz zaman
Ama o ters oluyor.
öyle değil mi?
Hayır. Şöyle dikilirse olur bu. Ters olur.
Şöyle gidiyordu.
Evet.
Şöyle gidiyor. Şimdi bunu bu şekilde diksek tutmaz mı?
Hayır olmaz. Ters olduğu için randıman vermez.
Bence olur gibime geliyor.
Bence olmaz.
Yani şurada
Bak şimdi. Bunun bir gidiş yönü var.
ha gidiş yönün tersi istikameti.
Gidiş yöntemi tersi bak.
Tamam şimdi oldu.
Şöyle dikersen olur bunu.
Şimdi oldu.
Fakat buradan patlayacak bir durum olmadığı için bunu atıyoruz.
Şimdi oldu. Ha, şimdi oldu.
Bak.
Yani şu gözler aşağı doğru oldu.
Şimdi buradan daldırdığımız için öyle.
Gidiş istikametinde olduğu için olmuş.
Fakat şu hiç şeksiz şüphesiz tutar.
Ya zaten böyle köklü asma bulamazsın ki.
Kesinlikle
<laughs> Nerede?
bulamazsın. Yalnız burada şu var. Bunu çıkarttık ya şimdi. Dikerken hocam bunu şunlardan şöyle kesip de dikiyorsunuz.
Evet.
Şöyle.
Hocam daldı. <laughs>
Şöyle. Ben kesiyorum şimdi, siz bir daha kesin. Yani şuradan bir daha kesin de dikin. Buyurun.
Harika. Hocam yeni asmanız hayırlı olsun.
Bu üzümün cinsi de pembe çavuş. Üzümün kralıdır.
Safranbolu pembe çavuş.
Pembe çavuş. Safranbolu değil de. Yani piyasada bu yörede çok güzel oluyor.
Harika bir.
Evet.
Evet abi gel şöyle bir poz verelim şununla.
Evet.
Harika bir şey oldu.
Hocamı da bir alalım.
Arkadaşlar bugün yatırma veya daldırma
Halk arasında daldırma olarak geçer.
diye yatırma evet, dediğimiz asma üretme uygulamasını gördük Mehmet abiden.
Yatırma olarak geçer. Daldırma da denir.
Hem uyguladık hem de geçen sene yaptığı uygulamanın yani sonucunu gördük. Çok güzel bir asma fidanı Fatih Hocam'a hediye etti Mehmet abi.
Evet.
İnşallah gidecek memleketine dikecek. Hocam buyurun gelin. Gel hocam ya.
Gel hocam gel.
Gel hocam ya.
Doğru. Ne yapacağım?
Ben yeni asmamla mı hocam?
Heh, evet hocam, bakalım ya.
Şimdi yukarıda da var başka asmamız.
Evet.
Bir iki tane daha çıkartacağız. Tenekede ben çelik yaptım, köklendirdim.
Evet.
Hocama onları da hediye yapacağız.
Eyvallah hocam.
Memlekete getirin, afiyetle yiyin inşallah olursa.
İnşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. En karlı ben çıkıyorum herhalde.
<laughs> Şimdi Mehmet abinin bağından arkadaşlar üzüm çeliği istemişlerdi benden.
Hem öğreniyorum.
Yani sizden istemişlerdi de. <laughs> Daha doğrusu yani beni videonun altına yazmışlardı.
Elçiye zeval olmaz.
Evet, elçiye zeval olmaz kabiliğinde. Şimdi arkadaşlar buradan çelik alacağız. İsteyene inşallah göndermeye çalışacağız.
İnşallah. Çeliklerim var.
Evet.
İki tane kovada suyun içine koydum.
Ben Mehmet abi teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Eline sağlık.
Estağfurullah ya.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın.
Yardımcı olduysak eşe dosta ne mutlu bizlere.
Allah razı olsun abi.
Eyvallah.
Arkadaşlar hayırlı günler.